Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle uzun zamandan sonra yine video çekiyorum. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Nedeni aslında nedeni yok, ben atmıyorum. Ee, yani arkadaşlar hatırlıyorsanız bisikletle Ege ile yarış yapmıştım. Ege ile yarış yapmıştım hatırlıyorsanız. Yani bir kere de gezmiştik şuralarda. Araba geliyor. Arkadaşlar işte Ege ile gezmiştik filan. Benim o bisikletim çalındı. Arkadaşlar benim o bisikletim çalındı. Ee, kilitlemedim bisiklet. Çalındı o bisiklet işte yani. Ben yeni bisiklet alındı. Ege'nin bisikleti hala duruyor. Belki yarışlar gelir. Arkadaşlar bu arada kanalımız vlog ve oyun. Başka bir şey yapacağımızı düşünmüyorum yani. Vlog ve oyun, başka bir şey olmayacak kanalda. Ama belki önceliği vloga verebilirim arkadaşlar. Yani. Arkadaşlar ne konuşacağımı bilmiyorum. Yani olduğum yerde donup duruyorum. Hem bu bir duyuru videosu gibi bir şey de oldu. Şuralara falan. Arkadaşlar pardon, kameradan çıkmış. <laughs> Ne zaman çıktı bilmiyorum. En azından beni duydunuz. Şuralara falan gitmiştik Ege ile. Yakın uzak gösteriyor biraz kamera. <laughs> Allah. Arkadaşlar bu arada kameram olmadığı için ben bütün videoları kameram yani her zaman tekrarlıyorum. Kameram olmadığı için telefonla çekiyorum videoları. Zaten kamerayı da tam tutamıyorum.
Evet arkadaşlar, bizim buralarda böyle normal. Belki direğe vurma challenge gelir. Eğlenceli videolar çekmek istiyorum. Bu arada garip garip sesler geliyor. Arkadaşlar e, hatırlıyorsanız bisiklet yarışından sonra birinci olmuştum. Tam şuraya geldiğimde yorgunluktan yere düşmüştüm hatırlıyorsanız. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Link koyamıyorum ben, yani daha bilmiyorum. Şu an yaşım küçük, kabul ediyorum. on yaşındayım daha ama gelişmek istiyorum. Hmm. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay. Allah kapatamadık.